Herkese merhabalar. Bugün of da of diyeceğimiz bir tatlı yapacağız beraber arkadaşlar. Öncelikle derin bir kabın içerisine rendelenmiş kaşar peynirlerimizi alıyoruz. Burada isterseniz mozzarella da kullanabilirsiniz. İçine labne peynirimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve birbirine iyice geçmeleri için mikrodalgada hafifçe defroz ayarında çözdürüyoruz. Daha sonra badem unumuzu ekliyoruz ve güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Bu tabii ki birazdan yumurtayı ve sirkeyi de ilave ettikten sonra bir hamur kıvamına gelecek. Ama hani iyice karışmaları için parça parça karıştırarak devam etmek çok daha iyi oluyor. Çok daha rahat böylece siz de hamur haline getirmiş oluyorsunuz. Evet, yumurta ve sirkeyi de ekledikten sonra iyice karıştırıp hamur kıvamına geliyoruz. Hafif cıvık ama ele yapışmayan bir hamur kıvamına geliyor. Tabii ki biraz dolapta bekletirseniz çok daha iyi olacaktır. Ama biz çekim yaptığımız için sizler için çok fazla dolapta bekletmedik. Daha sonra iki yağlı kağıdın arasına bu hamurumuzu alıp oklava yardımıyla mümkün mertebe dikdörtgen olacak şekilde hamurumuzu güzelce açıyoruz. Dikdörtgen olsun ki tatlımızı piştikten sonra kesme kısmı çok daha kolay olsun. Evet, güzelce hamurumuzu iyice açıyoruz. Çok kalın olmayacak tabii, böyle kağıt gibi ince de olmasını istemiyoruz ama çok kalın da olmayacak. Zaten açtıktan sonra göstereceğim. Gördüğünüz gibi biz tamamını açtık. Şimdi inceliği görüyorsunuz. Çok hani kalın da değil, çok ince de değil açıkçası. Evet, şimdi hamurumuzun olduğu yağlı kağıdı fırın tepsisine alıyoruz ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Daha sonra da tatlımızın asıl güzel kısmını hazırlamaya geçeceğiz. Evet, şimdi o fırında pişerken biz geri kalan o güzel kısımları hazırlayalım. Öncelikle kremamızı, eritrolümüzü alıyoruz ve güzelce köpük kıvamına gelene kadar çırpacağız. Burada isterseniz tabii ki stevia da kullanabilirsiniz. Ama bizde eritrol olduğu için biz onu kullandık. Gördüğünüz gibi bir 4-5 dakika sonra köpürüyor. Bu arada fırındaki güzellik de pişti. Biz biraz fazla tutmuşuz, hatta fazla kızardı. Ne kadar dikdörtgen açsak da kenarlarında tabii ki şeyler kalıyor. O yüzden önce onları kesiyoruz ve o kısımları çıkardıktan sonra tamamen dikdörtgen bir şekil haline alıyor. Daha sonra da istediğimiz büyüklükteki katmanlarda bu hamurumuzu kesiyoruz. Ondan sonra da tatlımızın alt katı olarak güzelce keyifle servis edeceğiz inşallah. Aslında çok pratik baktığınız zaman ve hani bir farklı bir tatlı hazırlamak istediğinizde gerçekten kesinlikle düşünülebilecek bir tarif. Hatta bu tarifi yaparken böyle milföy tadında falan dedik biz. Alt hamur tabii ki asıl milföy gibi değil ama gerçekten hani o milföyün havasını, milföy arasına çilekli kremalı o tart vardır ya, onun havasını veriyor. Evet, artık hamurumuz, yani bir nevi milföyümüz, kremamız Ve hani üstü için gerekli malzemelerimiz hazır olduğuna göre artık tatlımızı servise başlayabiliriz. Öncelikle hamurumuzu yani milföyümüzü, üstüne krema, arasına çilek ki burada hani çilek belki bu mevsimde bulmanız zor olabilir. Arasına böğürtlen koyup veya hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Üzerine ikinci bir kat tekrar milföy koyuyoruz. Tekrar krema koyuyoruz ve bence görsel olarak işin en bomba kısmı geliyor. Benmari olarak erittiğimiz stevialı çikolatamızdan böyle güzelce akıtıyoruz üstüne. İnanın yaparken hani biz bir tane yapalım yiyelim sonra kalanını devam ederiz dedik. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazır bile, gayet de farklı bir tarif oldu. Afiyet olsun.